Arkadaşlar merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Mumya setimiz gelmiş. Bizim çok bir işimiz yok mumya setiyle de ben yine de bir basayım yani. iki yüz kırk dört U C'm var bak, iki yüz kırk dört U C'yi tek atacağım, iyi izleyin.
Tabii efendim.
Evet bakalım, efsane bir girişle karşıladı bizi. Deliriyorum. Ne oluyor? Ha, mumya oldu şu an. Ama baş hali olsa güzel olur da saçlarını beğendim, saçları güzel. Oo, bizim beyaz mumya da gelmiş. Klasik zaten bu. Sarı mumya da gelmiş. Basalım bir. otuz U C ile basalım. Bak şimdi nasıl atıyorum, tek atıyorum. Arkadaşlar bunlar bizlik bir iş değil. Ben çıkartamadım yani. iki yüz otuz dört U C bastım neredeyse. Çok yüksek bir U C bastım. Ben çıkartamadım. Umarım siz çıkartırsınız. Yorumlara linki bırakacağım, hesap nokta com nokta tr'den uygun fiyatı U C alıp mumyanızı çıkartabilirsiniz. Bol şans diliyorum hepinize. Like atmayı unutmayın. Videoyu geçeceğiz. Efsane bir videoyla karşınızdayız. İyi seyirler.
Tabanca. Uhu, like atmazsanız bu tabanca sizin götünüze. Uhu. Bak burada. Bak burada bak. Beni arıyor bak. Beni arıyor şey.
Bu nasıl bir tezgah bu?
Beni arıyor bak, eşeğin a**ını arıyor.
Nerede kim bilir. Ha sağda. Bak tam burada pusuyor.
Biraz heyecanlanın bakalım. Biraz canlanın. Biraz canlanın.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan! Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha.
Haberin var mı yar yar? Haberin var mı? Saçlarında bir tel aldım. Haberin var mı yar yar? Haberin var mı?
Hiç dönmüyor bile, nasıl kaçıyor? E ben seni kovalarım lan. Seni ben neredeki tuttum? Demiyor kim bana sıktı. Hiç arkasına bile bakmıyor. Benden korkak birini bulmak gerçekten de benim beni şaşırttı.
Osman'ım nereye gidersin?
Sen korkaksın, korkak.
Eğer bu salağın icabına bakmazsak sap gibi ortada kalacağız.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Ee şimdi sen nane yemedin mi?
Aç lan kapıyı.
Ne bağırıyorsun kardeş?
Baba.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var.
Mükemmel bir atlayış.
Vuramadı ki.
Ev hanımı mısın lan, içeride ne arıyorsun? Yarım saattir burada bekliyor. Biz de o kadar evin içinde bir tane oyun olduğu evin içine girdik. Tam da böyle kapıyı bekliyormuş. Rapor edemiyor muyum ben bunu?
Yılanlar dünyanın en tehlikeli ve zehirli hayvanlardır.
Kafam acıdı. Hepsi Aa, kafam acıdı.
Bu yüzden yılanlar, çünkü bu yılanlar yılanlardır.
Özgür Bey, bir parça ekmek var mı, midem kazındı.
Ya bir git sokacağım senin midene be kardeşim ya. Bağırsağına da götüne de gireceğim artık ya. Aşevi mi burası? Çık git! Çık git!
Bunlar istikameti şaşırmışlar.
Merhabalar.
Oğlum ödüm koptu lan, buraya yatılır mı hiç?
Bunlar laf üretiyor, laf.
Ödüm koptu ödüm.
Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Ya hak.
Bir kurşunla iki kuş, enayi kuşlar.
Çok rahat, çok profesyonel.
Ayak herkeste var.
Sen namlunla yürü.
Gel gel ananın yanaklarını ısırayım gel. Ne haber oğlum? Nerelerdesin?
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
Üryan geldim yine, üryan giderim.
Dayı ateş ediyorsun da a**ayım nereden? Anladık, senin de silahın var. Oynamayı öğrenmişsin. Birileri geliyor. Köşeye sıkıştım lan. Ben kaçam lan. Sırayla gelin. Ul kıs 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 kıs. Ul kıs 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 kıs.
Ben var ya ben seni beynimin yüzde biriyle alt ederim. Sen kim olduğunu zannediyorsun?
Aa, aa dur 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 lan ölmettin. Lan lan ölmettin kapıdayım. Lan ölmettin.
Kaldır kankam sen.
Ne yapıyorsun? Dört numara, gözünü seveyim.
Dört numara geri geri gitme görevi var herhalde. Çıkmış o da. Dört numara bir el at artık kanka bize. Evet, dört numaraya da kayacaklar ama.
Abi bu dört numaralar niye bu kadar gerizekalı oluyor?
<laughs>
Annesi onu geğirerek doğurmuş herhalde.
Sen bu salak ne yapıyor?
Tabii ki.
Müthiş.
Öpücük attı. Bekarlık sultanlıktır falan demiş.
Abi ne istiyorsun ya?
Ben bir de şeyle
Ay öldüm ya. Ay şaka mı? Abi bana gelin lütfen. Kanka tamam. Kabus bizi kurtar.
Please recall me.
Lütfen bana da. Kabus. Ben de kabus olacağım hadi.
Her şeye zam, rahibelere çikolata.
Abi ne yapıyor bu mal?
Ölsene aptal. Ne yapıyor? <laughs> Kanka harbi kabız herhalde bu çocuk.
Kanka çık ya.
İnşallah geri geri çalışmıyordur. Kanka neden peki?
Salak. Çık çık.
Hayır, çağrı gönderecek. Mal. Neyse.
Hadi mektebe yürü. Öğren de öyle gel. Taksi lazımdır abla. Onayla ve raporla.
Liyakatımı düşürmek için bilerek patlattın değil mi? Ben patlatmadım aracı. Dursana.
Bring up voice chat.
Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtla.
Yapmasana.
Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs>
Taksi lazımdır abla.
Pislik yapacağım. Pandik lan.
Onayla ve raporla.
Senin yüzünden liyakat zaten hadi. Sabahtan beri düt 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 düt.
Kısıtla. Kısıtlama.
Ya Allah seni kahretmesin ya.
Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama.
Oyunu kodum. Sağ ol, teşekkür ediyorum yani.
Kısıtla. Kısıtlama. Kısıtla. Kısıtlama.
Senin yüzünden öldüremiyorum çünkü beni durduruyor. Hareket edemiyorum.
Şerefsiz.
Şurada.
Oh.
Var.
Pusu ha?
Namusun var, şerefin var, şanın var. Ordun varsa ezanın var, bayrağın var, dinin var. Ordun varsa vatanın var, cananın var, canın var. Ordun varsa vatanın var, cananın var, canın var. Gökte kartal, yerde aslan, dağda bozkurt ordusu.
Celil, indir şu nişancıyı.
Emredersiniz.
Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler, yaşasın Türk ordusu.
Gördü seni ha. Direkt
Sağda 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 kaçıyor.
İsminden şüpheli gibi ama hile olmayabilir.
Değil.
Mavi bere, bordo bere, dağları yıkar geçer. Siyah bere, namlusunda şimşekler çakar geçer. Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer. Söz konusu Türklük ise cihanı yakar geçer.
Güzeldi.
İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atıp yorum atmayı unutmayalım. İyi akşamlar.
Mehmetler yaşasın Türk ordusu. Var olsun yiğit Mehmetler.